Arkadaşlar, ben Eren Yüce, bugün sizlerle birlikte sihirbazlık numarası yaptım iki tane. Bak şimdi başlıyorum. Bak elimde hiçbir şey yok değil mi? Şimdi var. İkinci sihirbazlığa geçiyorum. Şimdi arkadaşlar iki, bir tane parayı iki tane yapacağım. O da nasıl olacak bilin. Bak şu an elimde bir lira var. Değil mi? Görüyorsunuz. bir lira var. Ben bunu iki T L yapacağım. Ve yapıyorum. Gördüğünüz gibi. Bunun hilesini göstereyim mi arkadaşlar? Bekleyin. Bak şimdi arkadaşlar. Şimdi böyle. Bekleyin. Bakın. Şimdi iki liraya alıyoruz. bir lira, ay bir liraya yere koyuyoruz ve böyle yapıyoruz. bir lira da burada ya. Bunu da böyle yapıyoruz. Sonra şöyle tutuyoruz. Şimdi böyle gözüküyor değil mi? Öyle şaşırtacaksınız. Sonra böyle ya, böyle ya, böyle kenarları falan şöyle yapacaksınız. Sonra şimdi iki T L yapacağım diyeceksiniz. Sonra elinizden iki T L çıkartıp adamı şaşırtacaksınız. Öbür sihirbazlık numarası nasıl? Bakın. Kamera ayarla. Hadi. Hadi yavrum. Hadi. Şimdi arkadaşlar. Dur. Düz bir yer çeksin. Masayı çekmiyor arkadaşlar. Ben şimdi şöyle tutayım arkadaşlar. Birinci sihirbazlık numarası bu. Bu şimdi böyle ya. Bir, iki, üç. Yok. Bak. Şimdi burada yaparım. Şimdi burada yaparım. Sonra böyle. Bir. Böyle iki. Böyle de üç. Aşağı atın. İşte böyle bir sihirbazlık numarası. Ben iki tane dedim ama üç tane yaptım arkadaşlar. İşte böyle. Sonra arkadaşlar ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım. Şimdi öbür videomda müzikli müzikli Spiritual Focus Grup iki savaş yapacağım. Like atmayı, beğeni atmayı, abone olmayı lütfen unutmayın. Ve bay bay deyip kapatıyorum ne yazık ki.